3 yıldır kayıp Seda Alkan dosyasına devam ediyoruz. Hemen Balıkesir'e dönüyorum. Gönen'de Savaş Kurtbaba, dedektif Savaş Kurtbaba'yı görüyorsunuz. Elinde notları görüyorsunuz. Önemli detaylar, bilgiler aldı. Ben de önemli bir şey açıklayacağım. Ama önce bir Savaş Hoca'yı dinleyelim. Yanında İlyas da var. Seda Alkan'ın eşi. Savaş Hocam merhaba, iyi akşamlar. Balıkesir'e de selam olsun buradan.
Merhaba. Merhaba. Bizlerden de sizlere selamlar olsun. Sizleri özledik. İnşallah görüşmek üzere stüdyomuzda.
Evet.
Aleykümselam hocam.
Hocam siz evi gezdi, ya evin olduğu yerdeydiniz. Seda Alkan'ın çıktığı, gittiği o evdeydiniz.
Evet.
Sizin önce bir hem edindiğiniz bilgileri duymak istiyorum. Hem İlyas'a da benim soracağım çok önemli sorular var.
Tabii ki.
Hocam buyurun, önce sizin hem Gönen Emniyetiyle de çünkü siz irtibat halindesiniz.
Tamam.
Buyurun hocam.
Evet. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben Gönen'e gelme sebebim olay yerini iyice bir görebilmek. Burada neler yapılabilir, evin konumu, bodrumu, ne var burada? Bunları bir görmek istedim özellikle.
Hı hı.
Bir cinayet polisi olarak görmek istedim. Geldim, incelemelerimizi yaptık. Burada birini öldürüp bodrumda saklayabilir misiniz derseniz gayet iyi saklayabilirsiniz. Birkaç gün saklama ihtimaliniz, imkanınız da var. Ben bunu burada İlyas'a da sordum. Hatta İlyas'la beraber indik her iki bodruma. İki tane bodrum var. Bir kapıdan çıktıktan hemen sonra bir bodruma iniyorsunuz.
Hı hı.
Bir de dışarı çıkıp arka taraftan tekrar bir bodrum var. Oraya da girebilirsiniz. Ama en uygun nereye koyabilirsiniz derseniz direkt buradan dış kapıdan çıkıp bodruma indirme şansınız var. Orada ayrı ayrı odalar var. O dönem içerisinde
Hocam elimde görüntüler var. Bodrum'dan görüntüleri hemen hazırladınız mı?
çok fazla
Bir verelim hocam, döneceğim size. O çok merak ediliyordu o çünkü Bodrum. Hocam bakın bir şeyin üstüne...
Evinin bulunduğu apartmanda bir kömürlük bir de bodrum katı olduğu iddia edilmişti. Biz de anahtarı aldık. Onunla bu kömürlüğün kapılarını açıyorum. İçeriye girdik. İçerisi tuğla halde kalmış. Sanki burası da bir kat olacakmış da inşaat yarıda kalmış gibi. İçerisinde bir sürü inşaat malzemeleri ve kullanılmayan eşyalar dolu. Apartmandaki kömürlüğü gördük. Peki bodrum katı. Bir gidelim orayı da görelim. Apartmandan içeri girdik. İlk katta direkt Seda Alkan'ın yaşadığı ev bulunuyor. Bir alt katı da bodrum katı. Buradan ilerliyoruz.
Apartmanın bodrum katına geldik. Burası ışıkları açtığımız zaman daha aydınlık bir alanı oluşturuyor. Ama burası da kömürlük gibi inşaatı yarım kalmış, dar, sıkışık bir alandan oluşuyor. Böyle kapılar var. Evet, bu kapıları açtığımız zaman da içlerinde apartman sakinlerinin kullanmadığı eşyaların biriktirdiği alanları olduğunu görüyoruz.
Hocam siz bir eski bir cinayet polisi olarak bodrum kattan şüpheleniyorsunuz anladığım kadarıyla. Yani oraya o kadar vurgu yapmanızın nedeni ne?
Tabii ki ben daha önce yayında, stüdyoda da söylemiştim. Ben duvarın içinden ceset çıkarmış biriyim. <laughs> Yani bir bodrum katta niye olmasın? Çok da müsait bodrum kat. Bununla ilgili kadavra köpekleri ve luminal çalışma yapılması muhtemelen şart. Mutlaka getirecektir emniyette bununla ilgili. Emniyet çünkü ciddi bir çalışma içerisinde. Gerekli belge bilgileri toparlıyorlar şu an. Ama bizim yayınlarımızdan sonra çalışmalar son derece hızlanmış.
Hocam söylediler mi?
Bir de şunu söylemek isterim ben Fulya.
Bakın bu önemli bir şey. Yani kadavra köpekleri gelecek, o bodrum incelenecek mi? Anladığım kadarıyla siz çünkü öyle mi?
Tabii, tabii ki incele, tabii, bunun tabii bunlar yapılacak. Bunun haricinde biz en önemlisi buydu zaten.
Önemli bak. Daha önce yapılmadı çünkü.
Yani bunların yapılması istediği kadar uzun yıl olsun cenazenin gömülüsü. Kadavra köpekleri, özel yetiştirilen köpekler, bunları bulma şansı çok yüksek. Eğer bir şey varsa, ama sadece burayla alakalı değil. Biz gelmişken her yere bir bakalım istedik.
Hı hı.
Mesela ben burada bir ilk yayınlarımızda bir yanılgı var burada. Geriye dönüşü eve tekrar Seda Hanım geri dönmüş olsa hiçbir kameraya yakalanmadan gelemez gibi bir şey yok. Ben bütün sokakları gezdim.
Hı.
Arka sokaklardan buraya çok rahat gelebilir. O şansı var ve bunu hiçbir kamerada göremez.
Hı.
Kamera çalışması da yaptım. Onun haricinde mezarlığa gittim.
Hı hı.
Mezarlıkta da baktım bir çalışma yapılabilir mi?
Hı hı.
Bunlarla ilgili her yerde buradan söyleyebilirim. Mutlaka çalışmaları yapılacak. Yetkililer bununla ilgili hazırlıkları yapıyorlar. Gayet de güzel bir çalışma olacak. Hatta ben size yayına bağlandığımızda aklıma bir konu geldi. Ben bunu arkadaşımıza da bir sormak isterim. Onunla da ilgili bir bilgi alacağım müsaadeniz varsa.
Buyurun.
Şu telefon konusunu, eşinin telefonu kapattıktan sonra kaç gün sonra tekrar hattı açtırıp yeni hat alıp telefona taktın? Onu bize bir izah etsene.
5 gün 18'ine çıkarttım. Yani 4 gün sonra veya 5 gün sonra oluyor.
Peki İlyas, şimdi hattı taktırdık.
Ayın 18'inde yani. Evet.
Yeni bir makineye hattı taktın.
Evet.
Hat çalışmaya başladı.
Evet.
Hatta dedin ki internetten veya diğer şeylerden mesajlar da gelmeye başladı. Ama 6 ay boyunca benim eşimi kimse aramadı. Bunda bir tuhaflık yok mu sence?
Var. Hiçbir kimse aramadı.
Ya
Öyle o telefon 6-7 ay açık durdu.
onun açıklamasını ben yapayım. Şöyle, İlyas'ın eşinin kullanmış olduğu hat İlyas'ın üzerineydi. Eşi kaybolduktan sonra 2 gün sonra hatırlarsınız İlyas telefonu hattı kapattırdı. Ama belli bir süre sonra tekrar hattı açtırdığını söylüyor ve hat başka bir telefon makinesine takılmış ve 6 ay daha açık kalmış. Bu 6 ay içerisinde telefona mesajlar gelmiş fakat hiçbir arama olmadığını söylüyor. Hiçbir yakınının bir daha o hattı aramadığını söylüyor.
Bitik.
Bu bize çok tuhaf geldi. Özellikle bunu sormak istedim İlyas'a. Çok tuhaf, bana göre de çok tuhaf.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.